Evet arkadaşlar, sonunda bir depo buldum. Buradan bayağı mermi gördüğünüz gibi 48 350 bayağı mermi buldum. 0-0'dan daha iyi mermi bence. Roket atağı da buldum. Şimdi görevi yapmaya geliyorum en sonunda. Oğlum bunun iskeletini mi çıkardım? İskelet gözüktü lan sanki. Bayağı bir düşman var içeride, asker falan ama neyse hemen patlatıp gideceğim. Aa, tekne de gelmiş. Şimdi buradan C4 patlatsam mı? Neyse roket atağı daha iyi. Ben böyle bir atlayalım. Çok sağ nerede? Ha. Evet kaydettim. Ne oldu şimdi görevini?
Nomad, mevzideyim.
Evet süpersin.
Plan nedir Psycho?
Limanın keşfini tamamladım. Her tarafından elektronik cihazlar fışkıran bir kruvazörleri var.
Aferin. O nasıl kelime lan?
GPS'lerimizi bozan şey o. Onun işini bitirirsen onları havadan vurabiliriz.
Sabotaj düzenle. Peki yüzerek mi gitsem? Yok, yüzerek gidemem. Abi şu bak ne yapıyor burada? Deminden beri mantık gidiyor var ya. Ana mermisi yok. O kadar nano bilgisayar bir nefesini tutma şeyi yok yani var ya. Ya şu gemi içinde değil mi? Ah bu gemi bana şeyi hatırlattı lan. Call of Duty 4. Ne günlerdi lan. Aynı tarih nereden baksan ama. Oha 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 oha. Çüş. Yuh. Deve. Hop.
Nomad, mevzideyim.
Plan nedir Psycho?
Limanın keşfini tamamladım. Her tarafından elektronik cihazlar fışkıran bir kruvazörleri var. GPS'lerimizi bozan şey o. Onun işini bitirirsen onları havadan vurabiliriz.
Bir dakika daha dikkat olsun. Şunu atabiliyor muyum lan şeyin yerine? Aha atabiliyor muyum? Bekle bekle geldim. Geldim atlıyorum. Hop hop. Oğlum işte çok uzakta var. Allah. Oha. Abi bu ne ya? Oğlum ne yaşıyorum ben böyle ya? Araba ezdi beni. Bildiğin araba ezdi ya.
Nomad, mevzideyim.
Plan nedir Psycho?
Limanın keşfini tamamladım. Her tarafından elektronik cihazlar fışkıran bir kruvazörleri var.
Of. Bunu yapmak istemiyorum ama.
GPS'lerimizi bozan şey o. Onun işini bitirirsen onları havadan vurabiliriz.
Allah.
Nomad, kruvazörün tepesinde bir verici var. Güverteye çıkıp onu etkisiz hale getirmeyi dene.
Hallederiz. Psycho sen isteyerek. Şimdi ben bu gemiyi nasıl çıkarım? Ben bu gemiyi nasıl çıkarım? Şuradan giriş yok değil mi? Şuradan mı giriş var?
Evet, ben şu arkadan dolaşayım, belki arkada şey vardır. Ama uçmada da zıplayabilmem mümkün değil, değil mi? Evet, değil. Buradan şöyle bir zıplama mümkün mü? Ah be. Evet. Önden bir güç deneyeceğiz. Başka yapacak bir şey yok. Salak araba bir şey. Aha. Pompalı olsa da ben öldürmüştüm. Evet. Evet. Bunu görünmez. Oha abi, bu ne ya ama bu ne ya, bu ne, bu ne, bu ne, what is this? What is going on in here? Bir tek araba eksikti, o da oldu ya, başka bir şey istemiyoruz. Ya abi her yerden ateş açıyorlar, dört tarafı askerlerle şey böyle kara parçası oldum ya. Asker parçası demem daha komik olacak, neyse boşver. İlk önce bunu halletmem lazım. Ama ölüyorum. Ölmek yakışmıyor. Aman aman. Aman aman aman. Oğlum ben bu gemiyi nasıl çıkacağım? İnşallah sonra kapı koyar lan. Ben ne yapacağım biliyorum. Şimdi ilk birazdan pusacağım yere bir bakayım. Şuraya pusacağım da araba varmış burada. Buradan buraya bir turda zıplayabilirim değil mi? Hadi. Hadi. Hadi yetiş Allah. Adama bozuk attı. Bildiğin bozuk attı ya. Ya oğlum. Hadi merdivene bile tırmanamayacak hale geldim. Benim buraya çıkmamam imkansız gibi bir şey. Hadi. Hele şükür lan. Ben geldim beyler. Oha. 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 Çabuk. Oh be. Allah. Keşke mermim bitmeseydi. Ha, mermim varmış. Niye? Tamam, boş ver, çok alalım da sıkalım hemen vereceğim. Sıkar çok severim. Aferin araba. Yok fena değil. Bozukamız var zaten. Dur. Helikopter bulayım bari. Helikopter. Elif, ne haber? Bye.
Hala ateş ediyor ya. Oğlum sen laftan anlamaz mısın lan? He? Ne diyorsun oğlum sen? Aa, vuramadı. Aa, çok güzel kaçıyor. Ama sen kimden kaçıyorsun? Evet, burada bir tane boş. Evet.
Verici kontrolleri orada.
Nerede? Nerede? Heh. Kullan. Hava saldırısı mümkün. Dürbünün havaya kilitlen.
İşte bu kadar. Hava savunması düştü. Şimdi hedef lazerinle şu kruvazöre bir işaret koy ve havai fişeklerin keyfini çıkar.
Dürbünün hedefi kilitlen. Dürbün B. Şimdi dürbünümü açtım. Bir saniye. Nasıl kilitleyeyim dürbünümü?
Aptallık etme Nomad. Hava desteği çağırmadan önce kruvazörden uzaklaş.
Doğru, çok haklısın.
Geri zekalı herif.
Ben de diyorum ne? Özür dilerim. <laughs> Pardon. Dur bir saniye, çağırıyorum. Çağırdım.
Pençe 1, ben Eko 9. Hedef onaylandı. Kilitlendik, geliyoruz.
Gelin gelin.
Anlaşıldı Eko 9. Hedef onaylandı. Etkisiz hale getirin.
Of of, inanılmaz destekler. Harika bir manzara.
Kruvazör düştü. Harika bir iş Nomad.
Sağ olun beyler.
Nomad, tank zırhlı hava araçları getiriyoruz.
Hepsi sizler için.
Biz gelene kadar Korelilerin hava desteğini bloke et. Tamam.
Psycho halletti oğlum. Ne yapayım? Hava desteği gelene kadar limanı savun. Oha, nasıl ben bu limanı savunayım lan? İlk elden bir puanla oldu. Aa, bu kadar mı?
İşte bu iş böyle yapılır evlat.
Vodafone değerli abonemiz.
Tankları limana getiriyoruz.
Sezon eklediktenmiş, annem süper.
Buluşma noktamız Demiryolu tüneli. Tamam.
Evet. Uzaklaştan. Şimdi görevde. Binbaşı bilmem kimi Zırhı birliği ağır hava araçları tarafından yönetiyor. Demir Stick. Aa, onu Stick'ten çalışacağım lan. Stick ulan, o nasıl bir isim ya? Aa, uzaktan yok. Ölürsen başlarım ha. Şu an ölürsen. Geldim Stickman. Stick lan stick. Stick lan sticker. Nasıl bir isim lan? Oo, ne güzel yol lan. Ses. Ha, geldim. Beni bekle lan.
Ha, tanka biniyor değil mi? Sticker nerede? Söyle lan. Sen niye söyledin ya?
Beyler karşınızda şapka çıkarıyor.
Aferin adam ol.
Liman elimizde. Vadiye doğru gidin.
Ben o tarafta değilim, ben ters taraftayım ama.
Tanklardan birini alıp tünelden birlikleri takip edin.
Sticker.
Ha, tank kullanma ehliyetiniz var değil mi?
Ha, Psycho ne yapıyorsun lan? Vay vay vay.
Psycho! Genelkurmay'ın senin için bir görevi var.
Psycho ne yapıyorsun oğlum sen hiç cevap vermiyorsun.
Alfa bölüğüne katıl. Teğmen Cooper seni bekliyor.
Göreve hazırım patron. Kendine dikkat et Nomad. Şu iş bir bitsin, biralar benden.
Mike, şu tünele bir mermi salla.
Aferin, ha güzel. Tamam süper. Bir ara ben de sana başlarım böyle.
Treni artık hareket ettirelim.
Tank bu mu? Ha.
Güzel atış. Şimdi bu bebekleri vadiye götürelim de konukseverliğimiz nasılmış görsünler.
Bana da bir tane tank verir misin? Bana da tank. Tank istiyorum ben. Bana da tank ver. Ya başlayacağım ben böyle şeye. Oğlum.
İşte bu iş böyle yapılır evlat.
Ya. <laughs> Ulan bilerek mi yapıyorsun bunu bana ya?
Tankları limana getiriyoruz. Buluşma noktamız Demiryolu tüneli. Tamam.
Rezillik resmen. Kuruş dakika 10 kuruş bilmem ne değerli müşterimiz yapmış olduğunuz yüklemeyle cebine göre tarifiniz kapsamında 21.06.2014 tarihinde ölü bak mesaj okuyor şurada. Bilmem ne konuşabilirsin. O değil. Şimdi sevgilimi daha az konuşabileceğim. Oh. Geldim. Geldim bekle. Bekle geldim. Az kaldı. Az kaldı geldi. Sticker çıkarttım onu lan. Ne yapıyorsun lan?
Beyler karşınızda şapka çıkarıyor. Liman elimizde. Vadiye doğru gidiyor. Tanklardan birini alıp tünelden birlikleri takip edin. Ha, tank kullanma ehliyetiniz var değil mi?
Olmaz.
Var efendim.
Psycho! Genelkurmay'ın senin için bir görevi var. Alfa bölüğüne katıl. Teğmen Cooper seni bekliyor.
Göreve hazırım patron. Kendine dikkat et Nomad. Şu iş bir bitsin, biralar benden.
Mike, şu tünele bir mermi salla. Treni artık hareket ettirelim. Güzel atış. Şimdi bu bebekleri vadiye götürelim de konukseverliğimiz nasılmış görsünler.
Merak etme, bir saat tanklarını atlamayacağım. Yani sırf bölüm için oyunun baştan başladım yeni bölümü nereden baksan. Yeni bölüm mü var? Yeni bölümü yeni bölümüne başlayalım değil mi? Yayın nasıl kapatılıyordu böyle? Bu yayını kapatayım.